Kadınların yumurtalıklarının çalıştığı adet kanamalarının başlamasıyla anlaşılır. Irksal ve ailesel değişiklikler olmakla beraber kızların adet kanamaları genellikle on on altı yaşlarında başlar. Ergenlik döneminde yumurtalıkların çalışmasında, dolayısıyla adet döngüsünde aksaklıklar görülebilir. Yumurtalığın çalışması iki yönlüdür. Yumurtalık bir yandan de Graaf folikülünün olgunlaşıp çatlamasıyla zaman zaman bir yumurta bırakır. Diğer yandan folikülün ve lütein denilen bir hormon salgılar. Folikülün doğrudan doğruya folikül tarafından salgılanır. Folikülün çatlamasıyla birlikte hormon miktarı birden çoğalır ve yumurtlama meydana gelir. Birçok faktör kadınlarda yumurtlama bozukluğuna neden olabilir. Hormonal düzensizlikler, polikistik over sendromu, erken menopoz, aşırı egzersiz, düzensiz diyet, stres, sigara ve alkol kullanımı yumurtlamayı etkileyebilir.
Doktor Ömer Coşkun'la İyi Yaşam programından herkese merhabalar. Bayanlar ekran başına diyoruz çünkü özel konuları bugün ele alacağız. Doktorumuz sizlerle bu konuyu paylaşacak.
Bayanlar ilk menstruasyondan sonra, halkın tabiriyle adet kanamasından sonra bir takım sorunlarla baş başa kalıyor. Adet sancısı en başta, dismenore adını verdiğimiz. Yani korkulu günler, sancılı günler onları bekleyebiliyor. Yapacakları iş mi? Bir kapak bitkiyi çorbaya koymak, salataya koymak, almak. Peki bu bitki neler yapıyor? Bu bitki vücutta bir takım eksiklikleri tamamlıyor. Yani mineral eksikliği, vitamin eksikliği gibi bazı hormonlardaki dengesizlikler gibi bunlara engel olabiliyor. Mesela süt hormonu adını verdiğimiz prolaktin bazı bayanlarda yüksek olabiliyor. Bazı bayanlarda maalesef Kist, miyom gibi bayanlara özel, yani bir miyom erkekte görülmez. Rahimde görülen bu sıkıntıya karşı engel olabilirler. Koruyucu hekimlik adına bitkileri kullanabilirler bayanlar. Mesela bayanların yine çok korktukları kısırlıktır. Yani üreme çağındaki bir kadının beklentisi nedir? Çocuk sahibi olmaktır. Bazen maalesef yumurta kalitesizliği, yani her ay atılan bir yumurta kalitesiz olabiliyor, çatlamayabiliyor. Bu da kısırlığa sebep oluyor. Biz kısırlık sorunlarında üç ay kadar bu güzel bitkileri, bu özel formülleri kullansınlar diyoruz. İsterseniz bu bitkileri kullanıp netice alan insanlara bir bakalım.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Günəş Cəmalova, Azərbaycandan gəldim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Ben e, tiroid kanseriydim. üç ay önce gelmiştim hocamızın yanına. Miyom kiste vardı. Ürünlerini aldım, kullandım. Şimdi gayet iyiyim.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Halsızlık olurdu, kemik ağrılamaları, baş dönmələri, zəiflik, iştahsızlık, aşırı dərəcədə sinirliydim.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
üç ay, tam üç ay olarak kullandım.
Hangi ürünlerden kullandınız?
E, Cancer kullandım, tiroid seti, miyom kist seti.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Bütün şikayətlərim keçdi. Tiroid kanserine bağlı şikayətlərim, halsızlığım, iştahsızlığım, kemik ağrıları, e, boğazımda olan sancılar tam keçdi.
Miyom kiste bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
E, o da onun gibi. Ağrılarım keçdi, şikayətlərim hepsi keçdi. Hocamıza çok teşekkür ederiz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Miyase Genç, İncesu'da oturuyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kadın hastalıklarından mühim, kis,
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
kanama, sancı bunlar vardı. Sancım çok vardı, karnımda şişkinlik vardı.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Görmedim işte ondan e, bir ilaç, sadece ne olduğunu gittim öğrendim. İlaçlarını, sancım vardı, ilaçlarını yedirmeye başladım, sancım kesmedi.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Bir buçuk ay.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Mühem kis seti.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Çok güzel, sancılar kesti. Bakalım adet düzenlemde O da yürü yani yola girdi. İnşallah sekiz gün oluyordum. Dört güne indi. Bakacağız.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Çok rahatım. Çünkü sancı olmayınca rahat oluyorsun. Kanama düzeldi mi daha rahat oluyorsun. Stres, sinir gidiyor. Yani bu kadar diyebilirim. İnşallah ileride daha iyi devam ederiz.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Şu anlık doktoruma teşekkür edeceğim.
Bu ürün bayanların sıkıntılı günlerinde yüzlerini gülümseteceğe benziyor hocam. Siz de bu ürüne sahip olmak istiyorsanız bayanlar aşağıda görmüş olduğunuz numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bugünlük de programımızın sonuna geldik. Görüşmek üzere.